İşte iki takım da oyun alanına geliyorlar. İki takım da birbirleriyle işte dostlukla birazdan müthiş bir rekabet, o birbirlerine sarılan oyuncular birazdan müthiş bir rekabetin içine girecekler tabii.
Evet, evet.
Para atışında top ve kale seçimi yapılacak ve iki takım kaptanı birbirlerine başarılar diliyorlar. İlk düdük şimdi geliyor. Karşılaşmaya ev sahibi Kastamonuspor'un vuruşuyla başlandı. İlk atak hemen sağ kanada doğru uzun bir top. Karşılıklı top kayıpları.
Bu arada her iki takım da bizim bahsettiğimiz formasyonda başladı. Melih abi.
Hemen ben hatırlatayım.
Evet.
Üçlü bir savunma anlayışı Abdullah Yiğiter'in ev sahibi Kastamonuspor. Abdullah Yiğiter savunmanın arkasına doğru. Şimdi Abdülaziz bayrak havada. Bayrak havada. Azad İlhan. Eyüp. Sağ kanat savunmasında görev yapıyor Eyüp, uzaktan sert vuruş ve top ağlara gidiyor.
Çok enteresan.
Sürpriz bir gol. Eyüp'ün golü. Eyüp Özkan. Karşılaşmanın henüz 3. dakikası.
Abdullah Yiğiter'in inanılmaz bir hatası.
Önünde sekti. Öyle zannediyorum ki o top sekince çok rahat alabileceği bir toptu ama Eyüp topu ağlara gönderiyor.
Evet. Maç sürpriz ve enteresan bir golle başladı.
İşte yeniden izliyoruz Eyüp uzaktan. Şimdi uzun bir top, orada kritik bir müdahale Veli. Sonrasında şimdi Kastamonuspor topa sahip oldu. Abdülaziz pasını verdi Kubilay. Kubilay faul, serbest vuruş. Yiğit Ali Bayrak. İşaret geliyor. İki kişilik bir baraj var. Yiğit Ali direkt kaleye doğru sekiyor. Vuruş kaleciden döndü. Bir vuruş daha Okan ama kaleci gole izin vermiyor. Aykut Özer.
İnanılmaz.
Kubilay Yavuz'la kullanıyor. Köşe vuruşunu Kastamonuspor, yakın direğe doğru gelen top sekti. Kimse dokunamıyor. İsmail. Şimdi Yalçın. Yalçın. Yalçın arka direğe doğru. Kubilay ortaya doğru. Top çizgiden çıkartılıyor. Atak devam edecek.
İnanılmaz.
Müthiş bir pozisyon. Çizgi üzerinden Uğur Gezer topu çıkarttı.
İnanılmaz.
Kastamonuspor beraberlik golüne çok yaklaştı. İsmail. İşte şu anda Diyarbakır'da bizi izleyen Amedsporlu taraftarların görüntüsü de dev ekrandan Diyarbakır'da izleyen Amedspor taraftarları ve Diyarbakırlı vatandaşlarımız da müthiş bir görüntü oluşturmuş durumda.
Dev ekrandan muazzam.
Bir tarafta Diyarbakır, bir tarafta Kastamonu izliyorsunuz sevgili izleyiciler.
Diyarbakır'da evet
Yalçın, Oktay girdi araya. Oktay.
Şimdi Serkan, Serkan, Serkan sokuluyor kaleye. Şut açısı, vuruş, kaleci Abdullah Yiğiter.
Çıkan oyuncumuz 8 numaralı formasıyla İsmail Güven. Yerine giren oyuncumuz 24 numaralı formasıyla Furkan Çil.
Furkan Çil ve Alptekin.
Sağ ve merkezdeki oyuncu değiştirdi.
Şimdi Furkan bir kez daha kafa ve orada bir müdahale var mı, çarpışma? Hayır, oyun devam ediyor.
Bu arada devam ettirdi.
Oyun devam ediyor. Oyunu devam ettirdi. Şimdi Taner, Taner gol pozisyonu. Taner bir çalım, sonrasında bir müdahale. Kaleci Abdullah.
İnanılmaz pozisyonu harcamış oldu Taner. İnanılmaz. Kıran kıran oldu bu maç.
Ve Erkan Özdamar 90 dakika bitti diyor. Sevinen taraf Amedspor oluyor sevgili izleyiciler. Erkan Özdamar 90 dakika bitti diyor. Evet, işte Diyarbakır'dan görüntüler de ekranlara böyle yansıyor.